Minişler anaokulu iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar bu benim bir arkadaşımın istek videosu. Ee, yoksa ben böyle video çekmeyi planlamıyordum. Minişler birinci sınıfta çekecektim. Fakat bunun birinci sınıf versiyonunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Var ya geçen gün kurbağalar biraz önce şu bitkilerin oraya ne yapmışlar biliyor musunuz? Ne yapmışlar? İh, dışkılarını yapıp gitmişler. İğrençsin. Ama öyle. Ya valla dedikoduları ben hiç sevmiyorum. Ben de sevmiyorum ama herkes bizim aklımızda dedikodu yapıyor. Neden ki? Her yere kaka yaptığınız için. Evet kardeşim. Burada kardeşim senin gözüne ne olmuştu? E, gözüme mi e, şey? Arkadaşlarımla oyun oynuyordum. Gözüme ağacın kolu girdi. Kolu mu? Ağaçların kolu olmaz ki. İşte dalı. Hadi atacağım, burun gelen kaybeder. Tamam. Göz, yey. Kulak. Ear. Eyes. Her neyse hepsinin İngilizcesini söyleyeceğiz. Ama eğer bu gelirse hiçbir şey diyemeyeceğiz ve kaybedeceğiz. Tamam. What is this de diyebilir miyiz? Onu diyebiliriz herhalde. Birazcık şöyle yukarı gönderiyorum arkadaşlar kamerayı ki daha güzel görün. Yeni tripoda çok alışamadığım için arkadaşlar daha. Ha. Videoyu kaynattığım da için özür dilerim. Her neyse. Hav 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 hav. Sen ne tatlı bir köpeksin tabii, boyun benden birazcık uzun ama. Hadi boyu in artık. Bacaklarım ağrıdı. Hmm, atımı terk edemem ben ama. Merhaba çocuklar, günaydın. Merhaba öğretmenim. Ben yerime geçebilir miyim? Tabii ki de. Bugün ne yapacağız öğretmenim? Bugün hmm, her zaman gibi tüm gün oyun saati.
Ondan sonra yemek yemeye gideceğiz. Yay! Yemeği çok severim ben. Aç gözlü. Ben aç gözlü değilim. Aa bak arkadaşın öyle deme ama yoksa annene söylerim. Tamam öğretmenim, özür dilerim. Arkadaşından da özür dile. Özür dilerim. Kabul ediyorum. Neyse. Ay düşüp düşüp duruyorum ben de. İyi misin? İyiyim de öğretmenim, ben bir ayakta duramıyorum. Allah'ım. Ee, arkadaşlar küçük bir duyuru yapacağım. Ee, arkadaşlarımla çektiğim saçma sapan bir video diye bir videom vardı. Çok eskilerde ama. O videoda görürseniz böyle suratına falan gösteren bir arkadaş var. Çiğ köfte değil. Diğer çiğ köfte. Evet, çiğ köfteler değil. Limon'un karakterini oynatan arkadaşımız istiyor bu videoyu. Ve ben de yaptım. Hadi bay bay. Öğretmenim sanki güneş açtı ya. Aynen. Neyse birazdan yemek anonsunu yaparız. Kedişçikler ya, çok tatlılar. Ay totom kaydı ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. De. Şu karşımızda sınıf var ya hemen. Karşımız değil, benim arkam oluyor. E ne olmuş ona? İşte. O sınıf da konuşamadım ya. O sınıftaki öğrenciler çok usluymuş. Nasıl ya? Bütün öğrenciler çok yaramaz olmuyor mu? Aa, iyi misin? İyiyim iyiyim. Hoca öldü herhalde. Yok bir şey olmamış tamam. Ya kafayı yere çak, çarptım. Çocuğum sen iyi misin? İyiyim. Allah'ım şu deniz atından ne istiyorsunuz? Her neyse uslular fakat bir tanesi ne yapmış biliyor musun? Hatta iki tane kurbağa gitmiş. Orada bir tane bitki var ya kocaman çok güzel. Evet. İşte o bitkinin yanına kakalarını yapmışlar. İğrençler. Zaten kurbağa dediğin iğrenç olur. İğrenç iğrenç sularda yüzerler. Evet haklısın. Bu arada ben sana üst katta bisiklet almıştım. Belki sürersin diye. Gerçekten mi? Çok teşekkürler. İstersen göstereyim. Yok gerek yok ya. Çıkışta gösterirsin. Tamam. Şimdi ne konuşalım? Dedikodu mu? Hiç güzel değil. Başka bir şey konuşalım ya. Aklıma bir tek o geliyor. Kantinciyle de konuşsak. Aa, Allah'ım artık beni düşünmeyin. Bıktım sizden. Yeter. Gel o zaman kantinciyle konuşalım. Çocuğum özür dileriz.